Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek yaka gömlek dikimini göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki parça robam var. Gömleğimizin ön kısmıyla önce birleştireceğiz. Önce robamızın birini alıyoruz. Alt koyduğumuz robanın tersi size bakıyor. Gömleğinizin ön kısmı size bakacak şekilde önce alt roba ile yerleştiriyorsunuz. Sonra ikinci robayı onun üstüne koyuyorsunuz. İkinci robanın tersi size baksın. Aynı şekilde diğer yaka kısmının, omuz kısmını da tekrar diğer ön kısmı birleştiriyoruz. Bunu yaptığımızda temiz bir dikiş olacak. Dikiş hiçbir şekilde gözükmeyecek. Dikişlerimizi geçelim. Evet, dikişlerimizi geçtik. Robaları arkaya doğru ittiriyoruz ve o kısımlarından spor dikiş geçiyoruz. Üstündeki robayı kaldırıyorsunuz. Alttaki robayla önce arka bedenin parçasını birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz roba altta kalacak, içte kalacak roba. Önce buradan tekrar dikişimizi geçelim. Dikişimizi geçtikten sonra üstteki robayı tekrar yerleştirip 1 santim kıvıracak şekilde alttaki dikişin 1 milim altında kalacak şekilde toplu iğne ile tutturuyoruz. Yeni dikişe başlayan arkadaşlar terleme usulüyle yapabilir. Kaydırma yapmasınlar diye. Burayı da geçtikten sonra üstten 1 milim olacak şekilde tam dip kenardan dikişle geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, o kısımdan 1 milim dip kısmından hemen dikişimizi geçelim. Evet, gördüğünüz gibi içi de dışı da tertemiz, hiçbir şekilde dikişi gözükmeyen robamızı dikmiş olduk. Ön kısımlarımızın telasını yapıştırdım. 1 santim içi kıvırdım. Tekrar kat yerinden ön kısmını katladıktan sonra dikişlerini geçiyoruz. Verevine bir kumaş kesiyorum. Bu kol fırfırı olacak. Kestiğim verev kumaşı iki parçaya böldüm. İki kat yaparak büzgü ipini yaptım. Büzgü ipini yaparken iki sıra şeklinde yaparsanız büzgüleriniz daha net olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi üst iplerini tutarak artık büzgülerimizi yapıyoruz. Bu kısımları özellikle hızlandırmıyorum ki yeni başlayan arkadaşlara da faydası olsun diye. Büzgü ipini çift sıra yaparsanız büzgüyü daha net ve daha iyi olacaktır. Şimdi kol kısmına büzgümüzü yerleştirmeye <clears throat> geldi sıra. <clears throat>
Dur tamam. Bana söylüyorsan.
Tam koltuk altından başlamıyoruz. Koltuk altından bir 5-6 santim yukarıdan başlıyorum. Aynı ölçüde diğer tarafından tutturuyorum. Ve yaptığım büzgüyü arada yedirerek eşitliyorum. İki kolda aynı şekilde çalışıyoruz.
Toplu iğne ile güzelce bir tutturalım. Ve o kısımdan dikişle fırfırı gömleğe sabitleyelim. Arkadaşlar, videomu beğenirseniz, faydam oluyorsa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi fırfırı taktım, birleştirdim. Şimdi kol biyesini çalışmaya geldi. Gene verevine kestiğim biyelerimi önce ön kısımdan birleştirip arka kısma doğru çevirme yapacağım. Bunu biyeyi iki kat yapıp kıvırıp tekrar bu şekilde de yapabilirsiniz. Tek kat yapıp tekrar döndürüp kıvırabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa bu şekilde çalışabilirsiniz. Artık kol kısımlarımız da gördüğünüz gibi bitti. Ne bir püskül ne bir kötü bir görüntü kalmadı. Biyelerimizin fazla kısımlarını kesiyorum. Bedenimizi birleştirmeye geldi. Bunu yaparken koltuk altı kısımlarındaki kaydırmamaya dikkat edin. Eğer kayacağını düşünüyorsanız önce terleme yapın. Evet, bu kısımlardan şimdi dikişimizi geçelim. Yakamızı kesmeye sıra geldi. 4 kat yaptım kumaşımı. Bu kısımları kumaş katı. Kalıbımızı güzelce kumaş katına yerleştiriyoruz, yakayı ve yaka altını. Aslında kalıbını çizmeyi göstermiştim fakat görüntü çok net olmadığı için videoda iptal ettim. Evet, şimdi yaka alt kısmını da kumaş katına yerleştiriyoruz. Her ikisinden de ikişer parça kumaş kesmiş olacağız.
Ben kalıbı çıkartırken dikiş paylarını vererek kalıpta uyguladım. O yüzden pay vermeden keseceğim. Eğer normal bir kalıptan çıkartıp yaparsanız pay vererek kesin ve kesinlikle bedeninizin yaka ölçüsünü ölçerek yapın. Eğer yaka bedene göre daha küçük geliyorsa arka kat kısmından fazlalaştırabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar için kalıbı kumaşa yerleştirirken düz boy ipliği diye bir kalıplarda çizgi vardır. O çizgiye dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa kumaşta ve gömlek yani dikerken kaymalar sebep olur. Evet, gördüğünüz gibi iki parça alt yaka, iki parça da üst yaka kestik. Şimdi her bir parçayı alt yakanın ve üst yakanın birer parçasına tela yapıştırıyoruz. Evet, telayı yapıştırdım. Üst yakayı dikiş paylarından alt kısmını dikmeyecek şekilde yan ve üst kısmını diktim. Bunu yaptıktan sonra güzel bir ütü yaparsanız daha muntazam olacaktır. Yakanın orta kısmını işaretini aldıysanız lütfen tekrar alın ve alt yakanın da orta işaretini alıyoruz. Telalı kısım telalı kısma gelecek şekilde olmasına dikkat edin.
Diğer alt yakayı da gene üst yaka içte kalacak şekilde yerleştirip diğer alt yakayı da tekrar toplu iğne ile tutturuyoruz. Evet, bu kısımdan dikişimizi geçelim. Evet, telalı kısmın yarım santim iç kısmını ben normal yukarıdan yarım santim tekrar dikiş yapacak şekilde diktim. Orayı göstermeyi unutmuşum. Şimdi gömleğimizin bedeniyle birleştirmeye geldi yakayı. Telalı kısım gömlek yakası katlandığında dışarıda kalacak şekilde dışarı bakmalı. Önce içte kalacak yakanın bedenimize yerleştiriyoruz. Yani gömleğimizin aslında yüzüne yerleştirmiş oluyoruz. Buraları çok önemli nokta. Uç kısımlarının kaymamasına dikkat edin. Dikerken sıkıntı yaşamamak için önce bir terleyin derim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakanın bir katını önce birleştiriyoruz. Özellikle hızlandırmıyorum ki yeni başlayan arkadaşlar da daha net anlasınlar diye.
Evet, bu kısımdan dikişimizi geçelim. Evet, gördüğünüz gibi dikişimizi geçtikten sonra zaten dışta kalacak yakanın 1 milim zaten dışarıdan önce dediğim gibi göstermeyi unuttum, dikmiştim. Şimdi hemen o kısmı yerleştiriyoruz. Ya da bu unuttuysanız gene 1 milim, pardon 1 santim kıvırarak içeriye doğru ama alttaki dikişten 1 milim aşağıda olacak şekilde yerleştiriyoruz. Önce toplu iğnelerle güzelce yerleştirdikten sonra tel alabilirsiniz. Dikişimizi geçerken en dip kısımdan ince bir dikiş geçiyoruz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın.